Çalışan personeline, Halil Sıkma ekibine teşekkür ediyoruz. Sefalar getirdiniz. İhsan Paydaş aramızda. Hoş geldiniz başkanım. Sefalar getirdiniz.
Eyvallah.
Cumhuriyet Halk Partisi Haliliye İlçe Belediye Meclis Adayımız Sayın Nuri Çelik aramızda. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Biçare insanlar nefsine uymuş, yetiş ya Muhammed, yetiş ya Ali.
Sayın Selami Şahin aramızda. Hoş geldiniz Sayın Başkanım. Sefalar getirdiniz. Hoş geldiniz diyoruz.
Bu nefsine uyanlara yuh. Hakkını alanlar, onlar kandırıp.
Bugün bizlerle birlikte oldunuz, yalnız bırakmadınız. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Aziz şehitlerimizin kanlarıyla, canlarıyla bize emanet ettiği bu vatanın her zaman için demokrasisinin ve cumhuriyetinin teminatı Cumhuriyet Halk Partisi olmuştur. Bizler her zaman halka hizmeti en önümüze koyan bir siyasi partiyiz. Bugün benim çok konuşmam gerekmiyor. Bugün adaylarımız sizlere ne vaat ediyorlarsa, hangi hizmeti getireceklerse gözlerinizin içine baka baka size anlatsınlar.
Yanında bir bakan veya bir meclis başkanı olmadan sokağa çıkamayan belediye başkanı adayları var. Bizim belediye başkan adaylarımız ve meclis üyeli adaylarımız burada tek başlarına duracaklar, sizin gözünüzün içine bakacaklar ve ne yapacaklarını anlatacaklar. Bundan sonrası takdiri sizindir.
Cumhuriyet Halk Partisi Şanlıurfa İl Başkanımız, genç, dinamik, çalışkan başkanımız, Şanlıurfa'nın Karaoğlanı, Mimar Mühendis Sayın Ferhat Karadağ aramızda.
Murat Kızılkaya ve meclis üyelerinin düzenlediği tanıtım toplantısındayız. Ben ve bu vesileyle emeği geçen bütün Cumhuriyet Halk Partisi'nin il örgütüne, ilçe örgütüne, kadın kollarımıza ve gençlik kollarımıza çok teşekkür ediyorum. Yerelde belediyecilik Cumhuriyet Halk Partisi belediyeciliğidir. Ben inanıyorum ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin liyakat kadrolarıyla otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağını Haliliye Belediyesi'nde hep beraber göreceğiz. Ve Haliliye'nin şu ana kadar mahrum kaldığı tüm hizmetleri Allah'ın izniyle Cumhuriyet Halk Partisi kadroları ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanı yapacaktır. Değerli arkadaşlar, bakın yakın zamanda bir deprem süreci geçirdik. Ama ne yazık ki mevcut iktidarın yerel yöneticileri hiçbir şekilde bu bugüne kadar hiçbir ders çıkarmadılar. Bugün Karakoyunlu, Şehitlik, Bahçelievler ve Sırrı'nda bu kadar riskli yapı stoğu varken ve bu bölgelerde iki bin on beş Büyükşehir Yasası'ndan dolayı yeni büyükşehir olan Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'ne dört büyük ayrı yerde kentsel dönüşüm projesi onaylandı. Ama ne yazık ki bu liyakatsız, donanımsız, beceriksiz yöneticiler mevcut iktidarın hiçbir şekilde buna önlem almadılar. Ve yakın zamanda altı Şubat'ta biz yaklaşık yüzlerce ve binlerce insanımız da yaralı bir şekilde depremin altında enkazlarda kurtarmaya çalıştık.
Değerli arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi demek hizmet demek. Cumhuriyet Halk Partisi demek adalet demek. Cumhuriyet Halk Partisi demek liyakat demek. otuz bir Mart'ta iki bin yirmi dörtte bir Nisan'a uyandığımız sabah inşallah Murat kardeşimizi el birliğiyle belediye başkanı yaptığımız zaman Haliliye'nin tüm problemlerini çözeriz. Bunlar mevcut iktidar, mevcut iktidar ve yerel yöneticiler ne yazık ki kendilerini, kendilerinin ceplerini, menfaatlerini ve yandaşlarının rantlarından başka hiçbir şey düşünmüyorlar. Bugün Haliliye'de çok ciddi altyapı sorunumuz var. Yol problemimiz var. Bugün her taraf beton yığını olmuş durumda ve çocuklarımız, bu karşıdaki minik yavrularımız nefes alacak, oyun oynayacak küçücük bir yeşil alan bile bırakmadılar. Ama Cumhuriyet Halk Partileri yeşilin dostu. Cumhuriyet Halk Partili kadrolar ranta karşı. Cumhuriyet Halk Partili kadrolar liyakatli insanlar. Biz otuz bir Mart'ta inşallah tüm Haliliyeli halkımızın takdiriyle belediye başkanımızı seçtiğimiz zaman Urfalı'nın A'dan Z'ye her türlü problemle yetişeceğiz ve bütün problemlerin hepsini ancak ve ancak Cumhuriyet Halk Partisi'nin kadrolarıyla çözeceğiz. Bakın değerli arkadaşlar, bugün Urfa'da yerel yöneticilik yapan mevcut iktidarın milletvekilleri, bürokratları tüm yatırımlarını Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönettiği belediyelere yapıyorlar. Çünkü refahın, huzurun orada olduğunu onlar da biliyorlar. Ama her seferinde sandıktan önce bizi size kandırıyorlar. Yalan vaatlerle. yedi yüz proje dediler, dört yüz proje dediler. Ne yüz proje yaptılar ne dört tane proje yaptılar. Değerli Haliliyeli hemşehrilerim, sizden ricam liyakatlı, donanımlı kadrolar Cumhuriyet Halk Partisi kadrolarında. Bize güvenmenizi istiyoruz. otuz bir Mart'ta, otuz bir Mart'ta bir Nisan'da inşallah Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerel yöneticileriyle Şanlıurfa'mız, kentimiz yeni bir baharla uyanacak. Ben sözlerimi fazla uzatmadan Haliliye İlçe Başkanımıza, kadın kollarımıza, gençlik kollarımıza, belediye başkan adaylarımıza, Büyükşehir Belediye Başkan adayımıza, Karaköprü Belediye Başkan adayımıza, Eyyübiye Belediye Başkan adayımıza ve tüm bize gönül veren dostlara ve tüm kadrolara yürekten teşekkür ediyorum.
Bunu unutmayalım ki her bir kişi bize oy verdiğinde biz otuz bir Mart'ta başarılı olacağız. Sizden ricam, sizden ricam herkes belediye başkanı adayım, adayıymış gibi çalışacak. Herkes ona göre mücadele verecek. Ben hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Tekrar hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Sayın Başkanıma yaptığı konuşmalardan dolayı sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olsun, var olsun. Biz diyoruz ki artık yeter diyoruz, yeter. Şanlıurfa'nın Haliliye'nin parası saraylara değil, Haliliye'ye, Haliliye halkına harcayacağız diyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımız Ziraat Mühendisi Sayın Mustafa Koyuncu'yu davet ediyorum.
Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Haliliye İlçe Belediye Başkan adayımız Murat Kızılkaya'nın ve meclis üyesi adaylarının düzenlediği bu tanıtım toplantısına hepinizi aramızdan görmekten dolayı mutluluklar diliyoruz. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. otuz bir Mart seçimlerinde inşallah sizin desteklerinizle Murat kardeşimizin belediye başkanı, bizim de Büyükşehir Belediye Başkanı olduğumuz bir dönemde Cumhuriyet Halk Partisi belediyecilik anlayışıyla tanıştığımızda inşallah aradaki farkı siz gözlerinizle daha iyi göreceksiniz. Bundan bir yıl önce geçirmiş olduğumuz deprem felaketi ve sel felaketinde şu anda yanı başında bulunduğumuz Sancaktar Mahallesi'ndeki bir sokağın deresinin suyun altında kalmasıyla köprüsünün yapılması bir yıla bulmuştur. Şurada stadyumun oradaki bir köprü hala yapılamamıştır. Bunların ranttan, para yemekten, akraba ve dost kayırmaktan başka hiçbir hizmetleri yoktur. Bunu hepiniz görüyorsunuz. Bir tane ağanın, şeyhin, aşiret reisinin, kanaat önderinin oğlunun cebine bankamatik kartı koymaktan başka hiçbir hizmetleri olmamıştır, olamayacaktır da. Sadece sizi kandırıyorlar. Sizin paranızı kendileri yiyorlar ve sizi de dinsiz, imansız, Cumhuriyet Halk Partisi'ni terörist, her türlü ne şekilde kötüleyebiliyorlarsa öyle bir algılarla yönetiyorlar. Kendileri de çocuklarını Ankara'da, İstanbul'da Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerinin yönettiği belediyelerde yaşamaları için orada da oylarını Cumhuriyet Halk Partisi'ne veriyorlar. Ama burada size onu fazla görüyorlar.
İnşallah kazandığımız zaman Haliliye Belediyesi'nin, Büyükşehir Belediyesi'nin kaynakları sizi hepinizi yönetmeye, hizmetleri getirmeye yeterlidir. Yemesinler, çalmasınlar yeterlidir. Sosyal olarak, ekonomik olarak az düşük seviyeli mahallelerimiz var. Bunların hepsine yardım paketleri göndererek kendilerine muhtaç aileler kazanmaya çalışıyorlar. Az fakir olsun, bana muhtaç olsun, benden başkasına bir yere gitmesin düşüncesini taşıyorlar. Zengin olmanızı, mutlu olmanızı istemiyorlar. Siz de seçimde sandık önünüze geldiğinde bunları hepinizin hepsini gözünüzün önüne alacaksınız. Hangisi aklınıza, mantığınıza uygunsa ona oyunuzu vereceksiniz. Ve bu da Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Buna yapacağınıza inancımız sonsuzdur. Hepinizi bu gayretinizden, çabanızdan dolayı teşekkür ediyorum.
Genel Başkanımızın da dediği gibi biz Türkiye İttifakıyız. Genel Başkanımızın yolunda Haliliye İttifakı'nı kurmaya geliyoruz. Birleştirici bir güç olarak Haliliye'li tüm hemşehrilerimizin oylarına talibiz. Gelin bir olalım, beraber olalım. Haliliye'mizin yönetimini hep beraber yapalım. Sevgili hemşehrilerim, A K P yöneticileri ve adayları liyakatsiz ve yetersiz olduklarını açıkça belirtiyorlar. Bunun en basit örneği cebinizden çıkan vergilerle, belediyenin bütçesiyle, belediyenin kaynaklarıyla astıkları tek bir afişte bile kendi başlarına bir fotoğrafları yok. Tüm afişlerinde, reklamlarında, billboardlarda hep Cumhurbaşkanı'nın ile kendi tanıtımlarını yapmaya çalışıyorlar. Oysa ki bu insanların beş yılda halka kendilerini ispatlamaları gerekirdi. Ancak kendileri de liyakatsiz ve yetersiz olduklarını için görevi halktan değil bir başkasından bekliyorlar. Onun için de birey olamıyorlar. Kendileri tek başına halkın karşısına alnının akıyla çıkamıyorlar. Sevgili hemşerilerim, bizim buradan anlamamız gereken bu insanların bize söyledikleri biz yetersiziz, biz bu işi yapamıyoruz.
A K P'nin mevcut belediye başkan adayları bize oy vermiyorsanız Cumhurbaşkanımıza verin algısını yaratmaya çalışıyorlar. Değerli hemşehrilerim, liyakatsiz ve yetersiz olduklarını belirten, çözümü başkasında sığınmakta bulan bu insanlara sandıkta gereken cevabı vereceğiz. Çözümün bir başkasının bir başkasına sığınmakta olmadığını, çözümün çalışmak olduğunu, çözümün hizmet olduğunu, çözümün toplumun her kesimine hitap edilmesi gerektiğini, çözümün israfı önlemek olduğunu, çözümün belediyenin kaynaklarını yandaşlara peşkeş çekmemek olduğunu onlara öğretmemiz gerekiyor.
Konuşmalardan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Bu arada Cumhuriyet Halk Partisi bu işte kadro, işte ekip, hazır mıyız Haliliye? Emektarımız Sayın Emine Eren de aramızda.
Hayırlı başkanı ya.